Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle trigonometrinin ikinci videosunu çekeceğiz. Bir bakalım, bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın ki bu video daha bir anlam kazansın. Bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Şimdi esas ölçü ne demek? Önce onu bir tanımlayalım istiyorum. Esas ölçü şu demek. Bir önceki videoda derece ve radyan muhabbetini yapmıştık. Derece olarak verilmişse sıfır ile üç yüz altmış derece aralığındadır. Radyan olarak verildiyse de sıfır ile iki pi arasındadır. Zaten biz iki pi'nin üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz değil mi? Pi'nin yüz seksen derece olduğunu biliyoruz zaten. O zaman iki pi ya sıfır ile iki pi arasında ya sıfır ile üç yüz altmış derece arasında diyeceğiz. Nasıl göstereceğiz esas ölçüyü? Alfa artı k çarpı üç yüz altmış derece ya da k çarpı iki pi diye yazacağız. Buradaki bizim esas ölçümüz alfa olacaktır. Şimdi ne demek istiyorum? Biraz bakalım istiyorum. Şimdi önce bir birim çemberi bir şöyle hafiften bir gireyim istiyorum. Daha sonra detaylı konuşacağım ama iyi de soruları var birim çemberin. Şurada bir konuşalım istiyorum. Birim çember şu demek. Merkezi orijin analitik düzlemde, yani sıfıra sıfır olan, yarıçapı da bir birim uzunluğunda olan çember demek. Şimdi bu bizim birim çemberimiz. Bak buralar hep yarıçap bir, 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 bir. Burası birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Bunu biliyoruz. Şimdi daha önce konuşmuştuk biz bunu değil mi? Şu açı bizim için pozitif yöndü. Saat yönünün tersi pozitifti. Saat yönü bizim için negatif yöndü. Şimdi bunun esas ölçüsünü nasıl bulacağız? Bir konuşalım istiyorum. Şimdi bana diyor ki eksi yüz derecenin esas ölçüsü nedir diyor. Şimdi bak şunu mu demek istiyor bana? Şu birim çemberimi çizdim. Eksi yüz negatif şu taraf ya. Şuranın yüz olduğunu mu belirtiyor bana? Çok da küçük çizdim ama. Burasının yüz olduğunu belirtiyor. E, eksi bize yaramaz. E ben ne biliyorum? E şuranın tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyor muyum? E burası yüz ise kalan taraf bizim için pozitif. Ne olacaktır? üç yüz altmıştan yüzü çıkart. iki yüz altmış derece mi olacaktır? E hocam biz her seferinde böyle çizecek miyiz? Yok, çizmeye gerek yok. Ne yapacağız peki? Eksi yüzün üzerine tam üç yüz altmış dereceyi ekleyerek devam edeceğiz. O zaman neymiş bunun değeri? iki yüz altmış derecedir diyeceğiz. Ama mantığını anladık mı? Önemli olan mantığını anlamak. Bu taraf negatif olduğu için, negatif açı olduğu için burası yüz. E bize pozitif lazım, şurası lazım. üç yüz altmış ise tamamı, üç yüz altmıştan yüzü çıkarttığımda iki yüz altmışı bulurum diyeceğim. Peki iki bin yüz sekseni nasıl bulacağız? Şimdi neydi bizim için? Şurayı bir daha bir açalım. Neydi esas ölçü? K çarpı üç yüz altmış derece. Şimdi iki bin yüz seksenin içinde kaç tane üç yüz altmış var? Onu mu bulacağım ben hemen? beş kere olsa bin sekiz yüz, altı kere mi olur? Tamam. O zaman iki bin yüz altmış. E, o zaman üç yüz altmışa bölümünden kalandır diyebilirim. Yani bunu şöyle mi yazıyorum? Hani uzun uzun da yazayım mı ben bunu? yirmi derece artı altı tane üç yüz altmış derece değil mi? K çarpı üç yüz altmış derece. E bizim esas ölçümüz o zaman kaç olacaktır? yirmi derece. Demek ki üç yüz altmışa bölmem yeterli. Kaç tane üç yüz altmış? altı tane. Kalanımız da kaç olacakmış bu durumda? yirmi derece olacaktır diyeceğiz. Anladık mı? Peki bir de radyanlı yapalım istiyorum. kırk beş pi bölü dördün esas ölçüsünü sordum. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Şimdi bizim esas ölçümüz neydi? Bunu nasıl buluyorduk? Onu şunu bir daha getireyim. K çarpı iki pi. Bunun içinde kaç tane iki pi var onu bulacağım. Ya evet ama sayı büyük. Nasıl bulacağım? Bak çok pratik bir şey. Olay şu. Paydanın iki katına böl. kırk beşi paydamız kaç? dört. iki katı kaç? sekize böldüm. beş kere sekiz kırk. Burası beş midir kalan? O zaman cevap kalan beş ya. beş pi bölü dört olacaktır. E evet ama nasıl oldu bu? E bak aslında şöyle mi yazdım ben bunu? Uzun uzun yazayım, bir mantığını anla. Sonra pratiğe dönersin. kırk beş pi bölü dört için şunu mu yazdım? Kalanım neydi? beş pi bölü dört. kırk beş, beş, kırk pi bölü dört mü kalır burada? Hı. Bu kırk içinde iki çarpı yirmi pi yazabilir miyim ben buradan? E yirmiyi beşe böldüm. Ne oldu burası? on mu oldu? beş pi bölü dört. Çok pardon, artı iki çarpı, şöyle diyeyim, beş çarpı iki pi dersem daha kolay anlarsınız. beş çarpı iki pi. Bizim olayımız da bu değil miydi? K çarpı iki pi. E bak esas ölçümüz kaç? Esas ölçümüz kaç? beş pi bölü dört. Bu bizim esas ölçümüzdü ya. Yani bunun içinde kaç tane iki pi var? Onu bulmak için paydanın iki katına bölüyoruz aslında. Anladık mı burayı? Önemli, kolay bir şey. Hemen paydanın iki katına böl. E diğerine bakalım o zaman. Eksi yedi pi bölü iki. Ne dedim? Paydanın iki katına böl. yediyi kaça böleceğim? ikinin iki katı dörde böleceğim. Bir kere var. Kalanım ne? üç. Ama bir dakika, eksi var. O zaman sonucumuz eksi üç pi bölü iki olacaktır. E, ama eksi bize yaramaz. E, ne yapıyorduk o zaman? Hani biraz önce negatifte ne yapmıştık? üç yüz altmış eklemiştik. E, burası radyansa o zaman buna da ne eklerim? iki pi eklerim. Hemen payda eşitledim. iki kere iki dört pi. üç pi'yi çıkart. Demek ki bunun esas ölçüsü kaç olacakmış? Pi bölü iki olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Peki. on beş pi'nin radyanın esas ölçüsü nedir diyor. Şimdi bunun içinde kaç tane iki pi var onu mu bulacağım? E şimdi ben bunu şöyle yazabilir miyim? on beşi ikiye böldüm.
Kalan ne? bir. Yani on beş pi için şunu yazabilir miyim? bir pi artı yedi tane iki pi. E, o zaman esas ölçümüz kaç olacaktır? Pi olacaktır diyeceğiz. Ya aslında bunu böyle yapmak yerine şöyle desem daha mı uygun olur? Zaten iki durumumuz var. Ya tek ya çift. Teklerde her zaman pi olacak. Çiftlerde de bak yirmi ikiyi ikiye böl. E kalan sıfır. E yirmi iki pi için sıfır artı on bir tane iki pi yazabilir miyim? E o zaman kaçmış bunun esas ölçüsü? sıfır. O zaman bunu şöyle söyleyelim mi? Pi, üç pi, beş pi, yedi pi tek olursa esas ölçü her zaman pi. İşte sıfır, iki pi, dört pi, altı pi çift olursa da sonuç her zaman ne olacaktır? sıfır olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? iki pi'ye bölümünden kalan ya da derece ise üç yüz altmışa bölümünden kalan diyebilirim. Peki şimdi hemen şuna bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bir bakalım. beş pi bölü ikinin esas ölçüsü doksandır. Hemen bulalım. Ne yapıyorduk? Paydanın iki katına bölüyorduk. beşi paydanın iki katına böldük. Kalan ne? bir. Yani bu nedir? Pi bölü iki. E, pi kaçtı? yüz seksen. yüz seksen ikiye bölersem ne olacaktır? doksan. Doğru. Ölçüsü eksi pi. Eksiden kurtarmak için ne yapıyorduk? Üzerine iki pi ekliyorduk. O zaman ne gelecektir? Pi. E bu da doğru. sekiz pi'nin kaçtır? E, çift. Çiftse sonuç ne demiştik? sıfır. Bu da doğru. Eksi bin iki yüz kırkın esas ölçüsü yüz altmıştır. Şimdi hemen ne yapıyorduk? üç yüz altmışa bölüyorduk. beş kere desem bin sekiz yüz, dört kere desem bin dört yüz kırk, üç kere mi olacak o zaman? bin seksen. yüz altmış ama bir dakika. Ha, tuzaklamışlar. Eksi yüz altmış. Çünkü bizim açımız eksi. E o zaman eksi yüz altmıştan kurtarmak için ne yapıyorduk? Üzerine üç yüz altmış ekliyorduk. Demek ki bunun esas ölçüsü kaç derece olmalıydı? iki yüz. Ama ne demişler? yüz altmış. O zaman bu yanlış olacaktır. iki bin altı yüz ona da bakalım isterseniz. Eksi vermiş gene. iki bin altı yüzü hemen üç yüz altmışa bölelim. yedi kere mi olur bu da? iki bin beş yüz yirmi miydi bu? Katlarını bilirseniz aslında kolaylık olur. Ne geldi buradan? Eksi doksan. Eksi doksandan kurtarmak için ne yapıyorduk? üç yüz altmış ekliyorduk hemen. O zaman ne olacaktır? iki yüz yetmiş derece. Demek ki bu da doğruymuş. Yanlış olanımız D şıkkı olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız?
Anladık mı? üç yüz altmışa bölümünden kalan ya da iki pi'ye bölümünden kalan olarak değerlendirebiliriz. Son bir soru. Esas ölçüsü yüz yirmi derece olan açıların kümesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyeceğiz. Bakalım. Şimdi yüz yirmi ise neydi bizim aslında olayımız? Şunu hemen getireyim. Derece vermiş. K çarpı üç yüz altmış. E o zaman bakıyorum yüz yirmi derece artı K çarpı üç yüz altmış. O zaman doğru yanıtımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır diyeceğim. Hiç bunlara bakmaya gerek yok. yüz seksen demiş. Bu bunu bütünlerine konuşmuş. yüz yirminin yüz seksene tamamlayanı. Öyle bir şey yok zaten. Bu doksan demiş. Bu üç yüz altmış demiş ama altmış derece demiş. Bizim esas ölçümüz kaç dereceydi? yüz yirmi dereceydi. Şu gösterim bizim için çok önemli. Neden? Nerede kullanacağız bunu? Trigonometrik denklemlerde kullanacağız. O yüzden bu gösterimi içselleştirin istiyorum. Onun için böyle bir soru yazmak istedim size. Tamam mıyız? Anladık mı esas ölçüyü? Bir sonraki videoda artık trigonometrik oranlara geçmiş olacağım. Sinüsler, kosinüsler artık ufak ufak giriş yapacağım işlem kısmına. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar, başarılar hepinize. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.